Bugün itibariyle Fenerbahçe yönetimi bunu bildiği için e, kurulan ekip de bu süreci, bu uyum sürecini, Jesus'un Türkiye'yi tanıması, Türkiye'nin Jesus'u tanıması gibi önemli maddeleri en kısa süreye indirebilmek, en hızlı şekilde çözebilmek için buna göre bir ekip oluşturuldu. Örnek veriyorum. Şimdi altı tane yardımcısı var. Ama bununla birlikte mesela Marco Aurelio da var ekipte.
Hı hı.
Teknik e, direkt e, teknik menajer ismiyle. E, bu yönetimle, başkanla Samandıra arasında bir köprü vazifesi görecek bir görev. Yine aynı şekilde geçmişte sportif direktörlük yapmış olan Mario Branco gibi değerli bir isim. Yine e, Fenerbahçe'nin ekibinde yer alıyor. Teknik ekibinde değil. Tekrar ediyorum. Jesus'la yine yönetim arasında köprü olabilecek bir durum için düşünülüyor.
Hı hı.
Bir değil iki kişi var. Bu süreci en hızlı şekilde ve en doğru şekilde e, tamamlayabilmek için Fenerbahçe yönetimi azami gayret gösterdi ekibi kurarak. Takımın içine gelecek olursak, takım işte bu hafta özellikle kiradan döneceklerle birlikte çok daha kalabalık bir hale gelecek. Zaten Fenerbahçe'nin e, geniş bir kadrosu vardı. İşte onun içine gençler katıldı. E, kiradan iki tane yeni oyuncu katıldı. Bruma ve e, Lincoln. İşte Kolkır'ı, Samatta'sı, Mayer'i, Lemos şu an. Lemos zaten şeyde e, antrenmanlarda. Onlar gelecek. Daha transfer olacak. Başka transferler de olacak. Yani bunu, bu takımı izleyip, görüp karar vermek de ciddi bir göz istiyor. Şimdi ne olursa olsun istediğin kadar uzaktan takip et. Antrenman sahasında gördüğün teknik direktör için en önemli şey odur.
Tabii ki.
Orada bir karar verme e, aşaması olacak. Çünkü bu kadar sayısal olarak fazla bir kadro lige giremez.
Ama bazı oyuncuların da çok şansı yok Volkan Demir.
Bak geçen yıl Miha Zajc'ın şansı var mıydı? Sezon açılmadan önce.
Sıfır. Sıfır.
D. E, ligin en çok gol atan orta saha oyuncusu oldu adam. Yani işin bu boyutu da var. Şimdi gelip diyebilir ki, yani şu an tamamen afaki konuşuyorum, yanlış anlaşılmasın. Ya siz bu Berisha'yı niye beğenmiyorsunuz diyebilir mesela. Ben bu adamı oynatacağım kardeşim diyebilir.
Berisha için belki olabilir. Ama hani Max Meyer, Lemos.
Max Meyer zaten Max Meyer çok planda olan bir isim değil de. Örnek ver, Kolkır. Kötü bir stoper mi? Alanyaspor'daki en top.
Ya kötü değil de şimdi Kim Min-jae, Zalai gördükten sonra hani o seviye değil yani.
Tamam tamam itiraz etmiyorum. Ama adam diyebilir ki ya ben bu adamı da tutmak istiyorum.
Yok, farklı özellikleri var abi.
A- a- anladım mı?
Hava topu var, bilmem nesi var yani.
Evet.
Şu an ama Fenerbahçe'ye mi dönecek Kolkır?
Evet. Kolkır Fenerbahçe'nin oyuncusu ya.
Önümüzdeki hafta takıma katılacak.
Geçen zaten haber galiba sana aitti. kırk üç tane oyuncu muhabbeti.
Evet evet.
Yani
kırk üç tane oyuncu ve e, toplamda baktığında ciddi bir eleme yapılması da lazım. Geleceklere de yer açmak için. Yani şu an kadroda on sekiz tane yabancı var. Bir tane golcü desek, bir tane sol kanat desek, bir
sol kanattan kastım um, sol ön derken gidecek oyun, Buruma nerede oynuyor?
sol ön, bir tane sol bek desek, bir altı numara desek, Bruma'nın dışında bir oyuncu daha alınacak. <clears throat> Sadece Bruma değil. Yani dört beş tane daha transfer olacak. Görüntü o. Kalecisi vesairesi. <clears throat> Yoğun bir kadro olacak. Kolay değil yani, antrenmana çıkaramazsın adamları. Ya çıkarırsın tabii ki de. Fiziki şartları zor bir durum olacak.
Şey, hayır otel parası bir kere şey sıkıntı.
Yok ya o şey onlara önemli değil de antrenman performansı dışarı, ondan bahsediyorum.
Şimdi hayır yurt dışı galiba kamp olayı nasıl olacak bilmiyorum Fenerbahçe.
Evet, İstanbul artı yurt dışı olacak.
Yani yurt dışı pahalı olur yani.
Maç ağırlıklı bir şey olacak. Şimdi orada ciddi bir eleme yapılması lazım. Bu elemenin de tabii ki e, Jesus tarafından yapılacağını söyleyelim. Ha ilk izlenim, ekiple ilgili ilk izlenimini şöyle söyleyeyim. E, antrenman performanslarından memnun. Tabii daha bir hafta oldu. Ama e, bir haftanın sonunda olumlu bir ifadesi var oyunculara yönelik olarak. Diyor ki çalışmayı seven bir grup olduğunuzu gördüm. Bu beni mutlu etti diyor.
Volkan çok özür dilerim araya giriyorum, bir soru sorabilir miyim?
Estağfurullah.
Ya tamam doğru, çok e, ciddi bir kadro yoğunluğu var. Hani baktığın vakit hani yönetim açısından problem. Teknik adam açısından ben hani bunu bir problem olarak görmüyorum.
Abi antrenman antrenman performansı düşer ya.
Çünkü şu sanmıyorum antrenman performansı hikaye. Yani antrenmanda oynasan olur. Yani bugün Fenerbahçe'nin e, kadro, oyuncuların kadro e, kalitesi, oyuncuların kapasitesi üç aşağı beş yukarı artık belli. Yani bunun üç e, yani ortalama futbol zekasına sahip bir insan bile bir tespitte bulunabilir. Ki geçen sezon sonunda oyuncuların performansları ortada. Ben hani Jesus'un Fenerbahçe'yi iyi analiz ettiğini düşünüyorum. Böyle antrenman performansının çok ne kadar sağlıklı olur emin değilim. Yani ben şapkadan yeni bir Zayt çıkmaz gibi geliyor bana. Ya da bir ben görmüyorum yani.
Aday görmüyorsun. Öyle bir aday görmüyorsun.
Yok ki öyle bir hani oyuncu yok.
Ama mesela çok şaşırmıştım ben Zayt'sa.
Belki hani
Geçen sezon Pereira geldi. Adamı çatır çatır oynatmaya başladı. Hazırlık maçlarında full oynuyor. Herkes Zayt ne zaman gidecek diye beklerken Zayt bir anda on bir oyuncusu haline geldi. Şimdi burada da mesela dediğim gibi Santrfor'da bir Berisha sürprizi
Olabilir diyorsun.
Jesus'un böyle bir imzası olabilir. Örnek veriyorum.
Hı hı.
Ee, elbette ben de çok beklemiyorum senin gibi ama yani teknik adamlar bizim gibi bakmıyor. Yani teknik adam başka gözle bakıyor.
Abi Jesus bakmaz. Berisha'yla falan uğraşmaz. İster. En iyisini ister.
Ben seninle aynı fikirde değilim. Tabii ki ister.
İster.
İstemek başka bir şey.
Önceliği olmayabilir.
İstemek başka bir şey.
İster abi. Bak
Eldekini değerlendirmek başka bir şey. İkisi arasında fark var.
Samat da var.
Samatta çok ihtimal vermiyorum açıkçası.
ben bu Jesus'u biraz çözdüm. Çözdüm. Nasıl biliyor musun?
Mesela söyle o zaman, gidecekleri açıkla.
Sıradan bir kulübe gitmiyor abi adam.
Tabii ki.
Sıradan bir kulübe gitmez. Yaptıracağı işleri yapabilecek kulübe gider.
Kapasitesi olan yönetimle çalışır.
Gitmişliği var. Flamengo da böyle bir kulüp zaten.
Büyük kulüp doğru.
Büyük kulüp, çok büyük kulüp Flamengo.
Benfica da büyük kulüp. Lizbon da büyük kulüp Sporting'de.
O yüzden Fenerbahçe de o kategoride bir kulüp. Yani
Ya Flamengo için misal veriyorum. Copa Libertadores'i kazandı ama o kurulan kadro zaten Copa Libertadores'i kazanması için kurulan bir kadroydu.
yani sıfırdan bir kadro kurup.
Yani açık e, favoriydi.
O yüzden Jesus'a bir açık çek verilmiştir.
Ama bu kredi başka teknik adamlara da veriliyor. O teknik adamlardan aynı performansı alamıyorsun.
Volkan'ım, verilmiştir o açık çek.
Alamayabiliyorsun, evet.
Yani Jesus, Berisha falan kol kır uğraşmaz abi.
Mutlaka. Mut,
Uğraşmaz ya.
mutlaka verilmiştir. Mutlaka verilmiştir. Ben başka bir şeyden bahsediyorum. Bu adamlarla alakalı bir eleme yapılması lazım. Doğru mu? Mesela Pelkas diye bir adam var Fenerbahçe'de. Bundan bir buçuk sene önceye git. Fenerbahçe'nin vazgeçilmezi görülüyordu o adam. Şimdi mesela bir sürpriz çat diye Pelkas'ı gönderebilir mesela. Örnek veriyorum. Yani bir eleme yapılması lazım. Bu elemenin çok ciddi e, şekilde yapılması lazım. Benim e, gördüğüm çok zeki bir teknik adam. Bir kere yani zaten Portekiz milletiyle, Portekiz halkıyla bizim ülkemizin halkı birbirine çok benziyor. İşte duygularla biraz oynuyoruz, biraz duygularla yaşıyoruz hayatı, futbolu. O da zaten hamleleriyle benzer olduğunu gösteriyor. İşte kupaların Samandıra'ya asılması gibi, oyuncularla yaptığı konuşmalarda şampiyonluğun ve Şampiyonlar Ligi önelemesinin önemini anlatması gibi. Yani böyle oyuncuya dokunarak e, hamleler yapıyor. Türk oyuncuların, bak bu çok önemlidir. Türk oyuncuların ekibe, Jesus'a demiyorum, yeni gelen ekibe yaklaşımı çok olumlu. Birkaç gündür bunu gözlemleyebiliyoruz. İyi bir iletişim kuruluyor yavaş yavaş. Bu kolay değil tabii. Bu, yine bu süreç, az önce anlattığım sürecin içinde bu da var.
Evet. Hocaya duyulan saygı da bu ortamın tesis edilmesinde çok önemli bir faktördür.
Şimdi bak, herkes diyor ki Bruma'nın ne işi var Fenerbahçe'de? Herkes demeyeyim de bir kısım, bir bölüm. Şimdi Bruma yirmi yedi yaşında, yirmi sekiz yaşında. Kariyeri düşüşte. Doğru mu? Adamın yakalayıp yakalayabileceği en önemli fırsatlardan biri geldi. Fenerbahçe'yi tanıyor. Türkiye'de zaten daha önce oynadı.
Hı hı.
Ve bu arada Jesus'la çalışma fırsatı yakaladı.
Bruma da şunu düşünüyor olabilir. Ben bir sene oynasam kariyerimin son bölümünde işte yirmi sekiz otuz iki arası muazzam bir piyasa yapabilirim. Neden? Çünkü Jesus'un takımları Avrupa'da da hep göz önünde. Yani ulusal basında da, e, uluslararası medyada da hep dikkat çeken bir teknik adam. E, böyle bir avant, bu bir avantaj. Yap, mesela örnek veriyorum. Jesus etkisi hani Samandıra'da çok farklı. Burada da şöyle bir, Türkiye'de de şöyle bir e, algı oluşturdu. Hani bir noktaya kadar insanlar bir tepki veriyor ama fikirlerin Jesus'tan çıktığı bilindiği için bir yerden sonra insanlar geri adım atıyor ya. Bu adamın illaki bir düşüncesi vardır, bu oyuncuyu boşuna getirmemiştir diye.
İsmail Kartal transferi olsa Bruma aynı şekilde etki yaratır mıydı?
Lincoln'de.
Ya da Lincoln.
Lincoln'de.
Lincoln de keza.
İkisini de İsmail Kartal yapsaydı mesela çok farklı tepkiler olurdu.
Linç. Linç olurdu.
Çok farklı tepkiler olurdu.
Bu arada Bruma demişken Bruma'yı Bruma yapan Sneijder'di. Yani Fenerbahçe'nin öyle bir formu olması lazım. Yani Bruma'yı biraz oynatacak oyuncu orada artık.
Fenerbahçe'de o yeteneği olan oyuncu çok var.
Ha, Bruma öyle fark yaratabilir.
İrfan var, Arda var.
O üç, o üçgenleri kurmak lazım.
Arda çok merak ediyorum.
Bruma'ya olanları açmak lazım.
Jesus'un elinde Jesus'un elinde Arda Güler nasıl bir seviyeye gelecek çok merak ediyorum.
Ben, ben kim merak ediyorum biliyor musun? Mesela ben Jesus'un elinde iki oyuncu benim en çok merak ettiğim, hangi seviyeye geleceklerini e, hakikaten e, düşündüğüm iki oyuncu var. Biri Ferdi, biri Osayi Samuel. İkisi hangi seviyede ve hangi şekilde faydalanacak bu iki oyuncudan ben bunu çok merak ediyorum.
İkisiyle de şöyle yani plan dört bir dört bir gibi bir plan.
Hı hı.
Ferdi'nin de Osayi'nin de e, performans olarak e, ana planda yer aldığını söyleyeyim.
Şu an on bir oyuncusu <clears throat> konumundalar zaten.
Tabii.
Hoca geldiğinde hali hazırda on bir oyuncusuydu bu oyuncular.
Evet. E, ana planda yer alıyorlar. Orta alanda da Arda Güler'i düşünüyor.
Çünkü Volkan şuna, bu iki oyuncu da patlama seviyesi potansiyeli olan iki oyuncu. Yani kariyerleri başka bir noktaya gidebilir.
Evet.
Yani bugün Jesus'un dünya futboluna armağan ettiği oyunculardan bahsediyoruz ya. Bu iki oyuncu bence ciddi adaylar. Yani tabii Lincoln falan muhtemelen kendi aldırdığı oyuncularda bu potansiyel vardır ama hani bizim Fenerbahçe takımında gördüğümüz kişisel olarak benim o iki oyuncu.
Arda'yı da yine aynı şekilde ciddi anlamda ana planda düşünüyor. Arda Güler'i. Bu da mesela beni çok heyecanlandırıyor. Tabii ki daha çok yeni başladı. Daha hazırlık maçlarını göreceğiz. Takımda oynatmak istediği mantaliteyi anlamaya çalışacağız. Birçok konu değişecek ama şunu söyleyebilirim. Oyuncuların da bir saygısı var. Kerem'in söylediği gibi bir Jesus havası e, var. Bu tabii başarıyı getirir getirmez. Az önce Galatasaray Okan Buruk konuşurken de aynı şeyi söyledim. Yani her şey teknik adamla bitmiyor. Bu iş sahada bitiyor. En nihayetinde sahada oyuncuların maharetiyle bitiyor. Ama e, Bir yeni bir düzen oluşturuluyor Samandıra'da ve bu düzenin sonuçlarının da <clears throat> kısa vadede bir haftalık süreçte olumlu olduğunu söyleyebilirim.